Benle dans eden 4 kişiye hediye vereceğim. 4 pet. O zaman başlayalım. Bekliyoruz. Benimle dans etmek ister misin dedi, kız geldi yanıma. Dans edecek gibi duruyor. Vay, tebrikler, kazandın. Görüyorsun inşallah. Hemen hediyesini takdim edelim. Ne vereyim? Onu vereceğim. Hemen verdik. Buna da verelim. Buna da. Buradan bir tane verek. Neredeydi o ya? Hı. Evet, bunu da verdik. Video oyunu. Evet, şimdi çekim alsanız yapmıştır. İki tane verdik şimdi. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. İki tane vereceğim pet kaldı. Onları da hemen verelim. Dans eden kişi. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Burada sokak. Benimle dans etmek ister misin diyor. İsteyen biri var mı? Benimle dans etmek ister misin?
O kendim yaptı yoksa benim dediğim için mi yaptı? Evet diyor. Vay, tebrikler kazandın. Video oyunu. Hangi seviyeyi vermedik buradan? Verdik değil mi? Şuradan. Vay, tebrikler kazandın. Video oyunu. Hadi verelim. Ve şu kızı da benden duyduktan sonra yapıyor. Yoksa vermeyeceğim. Vermedik buradan. Verdik. Verdik. Oradan vermedik diye hatırlıyorum. Kara baykuş verelim de. Kara baykuş vereceğim. Yok arkadaşlar, neyse vermeyeceğim. Neyse verdim sanırım hepsini. 4, 3 tane olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Öptüm. Bye.